Bu hafta sizleri sıvı metalin mucidi Atakan Peker'le tanıştıracağız. Washington Devlet Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Atakan Peker, bugün teknolojinin birçok alanında kullanılan hafif ve dayanıklı yeni bir madde üretti. Bu buluşuyla hem teknoloji dünyasının hem bilim dünyasının dikkatini üzerine çekmeyi başardı. Kendisiyle Los Angeles'taki evinde yaptığımız keyifli sohbet şimdi ekranlarınızda.
Atakan Peker, yurdumuzun yetiştirdiği başarılı mucitlerden. Bugün birçok teknoloji devi firmalar ürünlerinde onun bulduğu sıvı metali kullanıyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde bitirdiği malzeme mühendisliği ve fizik bölümlerinin ardından dünyanın en prestijli üniversitelerinin başında gelen Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü malzeme bilimleri üzerine doktora eğitimini tamamlar. Washington Devlet Üniversitesi'nde profesör olarak çalışan Peker, aynı zamanda sektördeki çalışmalarına da devam ediyor.
Üniversiteyi bitirir bitirmez Amerika'ya doktora yapmaya geldim. California Institute of Technology, Caltech dediğimiz Kaliforniya'daki oldukça nadide bir üniversitedir. Orada malzeme bilimi üzerine doktoraya geldim. Doktora çalışmaları esnasında bir takım buluşlarımız oldu. O buluşlarımın ticaretleştirilmesi üzerine ve teknoloji transferi olması için özel bir şirkette daha sonra on üç yıl çalıştım.
Atakan Peker'in gece yarılarına kadar devam ettirdiği çalışmaları bir gün karşılığını verir ve ismini kendisinin verdiği sıvı metali bulur.
Böyle bir şeyin olabileceğini kavrayınca gece gündüz bir çalışma temposuna girdik. Daha neler bulabiliriz, nasıl bulabiliriz, bu buluşun ucu nereye gidiyor, nerede başlıyor? Hızlı bir çalışma temposundan geçmiştik. Bu alaşımlara biz Türkçesiyle metalik cam diyoruz ya da hacimli metalik cam diyoruz. Bu, bu metallerin, alaşımların bir takım özellikleri var. Birinci özelliği oldukça yüksek mukavemeti var. Sert, değişik darbeye ve yüklere karşı dayanıklı ve aynı zamanda esnek bir yapısı var. İkincisi, bu malzemeyi oldukça rahat bir şekilde net şekil verebiliyoruz. Yani çok kompleks dizaynlar ya da şekiller halinde üretim yapılabilme imkanı var. Normal bir metalin eriyik halinden başlıyoruz, sıvı halinden ve onu sıvı halinden çok hızlı bir şekilde katı hale getirmeye çalışıyoruz. Soğutur, soğut, çok hızlı bir şekilde soğutuyoruz. O katı hale gelirken sıvı haldeki atomik e, atom yapısını muhafaza ediyoruz. Bunu ticaretleştirmeye başlayınca buna bir tescilli bir marka ismi ver, vermek istedik ve buna İngilizcesiyle liquid metal, Türkçesiyle sıvı metal ismi verdik. E, ve bu isim de aynı zamanda çok iyi tuttu.
Cep telefonlarından saatlere, askeri teknolojiden flash belleklere birçok alanda kullanılan sıvı metal, sektörün istediği dayanıklı ve estetik olma özelliğine sahip.
Bu şirketler e, değişik metaller ya da alaşımlar ya da malzemeler arıyorlar. E, bu çerçeveyi nelerden yapabiliriz diye. Cep telefonu ya da smartphone dediğimiz e, telefonların çerçevelerini metalden yapmak istiyorlar. Bu metalden yapım ise normal metallerden yapımısı oldukça zor. Birincisi yeterli mukavemeti yok. Çünkü metalin çerçevesini ince yapmak gerekiyor. İkincisi e, üretim problemi var. Normalde metal üretimi şu şekilde. Normal bir bulak bir metali alırsınız. Bunu bıçakla tıraşlarsınız ve bu oldukça israflı ve oldukça e, maliyeti yüksek bir üretim şekli, imalat şekli. İkincisi ise e, bu mesela cep telefonlarında ya da e, laptoplarda gördüğünüz üzere bu design, e, bu kabza ve e, çerçeveleri oldukça ince yapmaya çalışıyoruz. Bunu ince yapmak için de oldukça mukavemeti yüksek malzemeler gerekiyor. Şimdi liquid metal'ın iki özelliği var. Bir, mukavemeti ve sertliği oldukça yüksek. Esnek bir yapısı da var. Bu bir. O yüzden bir ihtiyaca cevap veriyor. İkincisi, bunu tıraşlamaya gerek olmadan e, net şekil döküm ya da net çekim e, formlama dediğimiz metotla e, son haline direkt bir şekilde üretebiliyoruz.
Akıllı telefon üreticilerinden Apple, sıvı metalin lisansını satın alarak yeni ürünlerinde kullanmayı düşünüyor.
Apple'ın ilk kullanımı SIM kart iğnesi olarak oldu. Bu malzeme teknolojisinin bir çeşit denemesi şeklindeydi. Normal, yani malzemenin mukavemeti burada kullanılabiliyor, malzemenin üretim teknolojisi burada kullanılabiliyor şekilde bir deneme olarak oldu. Bu deneme nispeten başarılı olmuş gözüküyor ki şirket Apple bunun bütün lisanslarını almak almak istedi ve aldı. Bundan sonra nasıl kullanılır e, sorusuna gelince muhtemelen iPhone beşte on sanmıyorum ama e, altı ya da yedide bu malzemeyi kullanıp oldukça değişik tasarım ve dizaynda ürünler e, çıkartmasına imkan verecek.
Malzeme mühendisliği yoğun laboratuvar çalışmalarının yanı sıra Atakan Peker'e dünyanın farklı coğrafyalarını gezme ve farklı kültürlerden insanlarla çalışma imkanı vermiş.
Bu mühendislik ve bilim ve teknoloji kariyerimde e, en mutlu olduğum şey dünyaya açılmaktı.
Dünyanın birçok değişik ülkesine gidip e, görme fırsatım oldu, tanıma fırsatım oldu. Ve bu görme ve tanıma fırsatı normal bir turistik bir seyahatten çok farklı bir şekildeydi. Mesela bir ülkeye bir turist olarak gidersiniz, dışarıdan bir gözlemci olarak bakarsınız. Bu farklı. Fakat bu bilim ve teknoloji ilişkileri içinde gittiğiniz için, konferans olsun, iş arkadaşlığı olsun, gidiyorsunuz insanların çalışma ortamlarını, sosyal ortamlarını, hatta aile ortamlarını yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Bu benim için bulunmaz bir tecrübe. Bunu hayatımın yani başka nasıl bir şekilde elde edebilirdim bilmiyordum. Bu Kore'den olsun, Çin'den olsun, Avrupa'dan olsun, dünyanın üç ve dört kıtasında gidip değişik kültürleri tanımak, değişik insanları tanımak, bunların yemek kültürlerinin mutfaklarını görmek gerçekten benim için bulunmaz bir tecrübeydi.
Atakan Peker, bilim ve teknoloji çalışmalarının paralel götürülmesi gerektiğini düşünüyor. Ona göre Ar-Ge çalışmalarına yapılan onca yatırım ancak bu şekilde bir sonuç verebilir.
Türkiye bu konuda çok daha hızlı hareket etmesi ve çok daha hızlı atılımlar yapması gerekiyor. Bu atılımların yapılması için, yapılabilmesi için birkaç şey gerekiyor. Birincisi, bu atılımların yapılması gerektiğine bir inanç ve istek. İkincisi, bu atılımları yapacak insan gücü. Üçüncüsü, bu atılımların yapılmasına vesile olacak kurumlar. Türkiye'de birincisi var, ikincisi var. Fakat üçüncüsünün olduğu konusunda tereddütlerim var. Maalesef Türkiye yirmi otuz yıl öncesine ilerlemek istiyor. Fakat bunu otuz kırk yıl öncesinin kurumlarıyla yapmaya çalışıyor. Türkiye eğer bilim ve teknoloji ileriye gidecekse, bir medeniyet olarak ileriye gidecekse, bir milyarlık bir nüfusa, coğrafyaya hitap edecekse, bunu yapacak yeni kurumlarla oluşturup ilerlemesi gerekiyor. Geçmişe baktığımız zaman bilim yapalım, teknoloji gelir mantığı vardı. Fakat günümüzün şartlarına baktığımız zaman bu o kadar da kolay bir şey değil. Türkiye'nin bu aradaki bağlantıyı bilim yaparak ve bilimden de teknolojiye geçişi hızlandırarak ilerlemesi gerekiyor. Yani sadece bilim yaparak e, teknoloji ilerleme olmasını beklemek mümkün değil.
Dediğim gibi çok kolay giriyor bu.
Çocuklarıyla yeni yerler görmeyi ve birlikte vakit geçirmeyi seven Atakan Peker'in üniversitede okuyan bir oğlu ve ilkokul çağında iki kızı var.
Üç çocuğumuz var. En büyük İbrahim Talha, e, üniversite üçe gidiyor, ekonomi okuyor. İki e, kızımız var. E, dokuz yaşında Melis Vuslat ve sekiz yaşında Melike Vera. Ailece ortak zevkimiz e, gezi yapmak, değişik yerlere gitmek, e, değişik yemekleri tatmak. İbrahim ile e, e, böyle değişik konularda, derin mevzularda konuşmak hoşumuza gidiyor. İşte bu ekonomi olsun, e, tarihi bir takım şeyler olsun ya da günümüz olayları olsun. E, kızlarımızla daha çok e, deli dolu oynamak e, geçiyor. İşte hoplayacaksın, zıplayacaksın, e, işte değişik oyunlar. Arkadaşlarıyla beraber olunca mutlular. E, bizle ve ailece beraber bir aktivite yaptıklarında ya da bir geziye gittiğimizde mutlu oluyorlar. E, e, mesela kızlarla konuşuyoruz, e, işte bizi San Francisco'ya gidelim ya da Türkiye'ye gidelim e, ya da Hawaii'ye gidelim ya da başka bir ülkeye gidelim. Bu tip şeyleri konuşmak onları heyecanlandırıyor. E, bir yere gitmeden önce onlara ödev vermek istiyorum. İşte orada neler var, nerelere gitmek istersiniz. Yani çocuğu alıp ben bir yere götür, çocukları alıp ben bir yere götürmekten ziyade onların kendilerini araştırıp işte e, baba işte Florida'da şu varmış, biz güzel bir yermiş, oraya gitmek istiyoruz. Öyle bir şekilde gelmelerini istiyorum. Bu da onları da mutlu ediyor.
Atakan Peker'in eşi de kendisi gibi Boğaziçi Üniversitesi mezunu. Amerika'da yönetim bilişim sistemleri üzerine master'ını tamamladıktan sonra sektörde çalışmaya başlayan Hülya Hanım, başarılı iş hayatıyla eşine motivasyon kaynağı olmuş.
Eşimle Boğaziçi Üniversitesi birinci sınıfta ilk defa tanıştık. Ee, daha sonra e, beraber dersler falan alırken işte böyle arkadaşlığımız ilerledi. Eşim de Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği mezunu. Ee, o da kendisi master yaptı. Benim kariyerimde oldukça büyük bir emeğe geçti, e, yardımcı oldu. Tabii kendisi de oldukça başarılı olduğu için üniversite hayatı olsun, iş kariyeri olsun sizi ayrıca bir tetikliyor. Ona layık olabilmek için sizin de daha iyi çalışmanız gerekiyor. Daha çok çalışmanız gerekiyor. E, bu şekilde bir destek gördüğüme inanıyorum. Ben Türkiye Üniversitesi yerleştirme sınavında yirmi birinci oldum. Eşim de ilk yüzdeydi. Ee, işte kaderin cilvesi, ikimiz de Boğaziçi'nde e, bir araya geldik. O bilgisayar mühendisliğini seçmişti ki ben makine mühendisliği, ki bilgisayar mühendisliğinin puanı makine mühendisliğinden fazlaydı. Beraber bir ders alıyorduk ortak. Ee, bana sordu hangi bölümdensin? Makine mühendisliği ve e, tipik olarak e, bir sonraki soru üniversite puanın kaçtı? Tabii karşılıklı puanlarımızı sorduk. Tabii benim puanım ondan yüksek olunca biraz ilgisini çektim.
Üniversite diplomasının kendisi için özel bir anlama sahip olan Atakan Peker, eşinin ailesini evliliğe ikna edebilmek için mezuniyet gününü beklemek zorunda kalmış.
Benim iki tane diplomam var. Boğaziçi Makine Mühendisliği ve Fizik bölümü. Ve bu diplomayı aldıktan sonra yirmi yıldan fazla bir profesyonel kariyerim var. Doktora yaptım. Özel sektörde işe girdim. Ee, şu anki üniversitede iş yerine girdim. Ve küçüklü büyüklü birçok şirketten de iş teklifi aldım. Bu süreç içinde benden bir kez diplomam gösterilmesi istendi. Eşimi ailesinden isterken. Neyine güveniyorsun dediler. Boğaziçi'nin iki diplomam olacak dedim. O zaman getir diplomalarını göster, al kızımızı dediler. yirmi Haziran'da mezun oldum. Diplomaları koltuğuma alıp gösterdim diplomalarımı. Tamam alabilirsin dediler ve o yaz evlenip Amerika'ya geldim. Ondan sonra da kimse diplomamı sormadı.